Aziz Yıldırım yapılan son Yüksek Divan Kurulu, YDK, toplantısına Hakan Bilal Kutlualp'in de bulunduğu tekne ile geldi. Bazılarına göre bu, efsane başkanın başkanlık adayını açıklamasıydı. Ancak Yıldırım aday olursa olurum dediği Sadettin Saran'ı da alkışladı. Rakip olacağı söylenen Ali Koç'a sarıldı. Yani rengini çok da belli etmemeye özen gösterdi. Saran ve Kutlualp aday ama, günün sonunda Aziz Yıldırım'ın kafasında adaylık olmadığı net şekilde ortaya çıktı. Eylül sonunda yapılacak kongrede şu an için sadece Ali Koç, Sadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp aday olacakmış gibi duruyor. Her ne kadar doğal aday konumunda olsa da Mahmut Uslu'dan ses yok. Ancak Uslu'nun ciddi bir çalışma içinde olduğu haberleri geliyor. Psikolojik olarak güçlü aday, kendisi mali anlamda değil ama psikolojik olarak rakiplerini etkileyecek güçlü bir adaylık sinyali veriyor. Aziz Yıldırım döneminde sivri demeçleriyle bilinen Uslu'nun beklediği mali desteği alması durumunda aday olacağına dair güçlü işaretler var. İki güçlü maddi destek, hatta Uslu'nun Ali Koç'la kavga ettiği için Fenerbahçe üyeliğinden istifa eden Nihat Özdemir ile son olarak Fenerbahçe ile sponsorluk anlaşmasını bitirerek Galatasaray'la sponsorluk anlaşması imzalayan Mehmet Ali Aydınlar'la dirsek temasında olduğu iddia ediliyor. Fenerbahçe camiasında ciddi karşılığı olan bu iki isimden destek alacağına dair kulis bilgileri mevcut. Feyenoord ve Göztepe kritik viraj. Hatta iddialara göre Mahmut Uslu, iki Fenerbahçeli iş adamından destek konusunda sözü bile aldı. Feyenoord ve Göztepe maçlarından sonra alınacak skorlara göre adaylığını güçlü bir şekilde açıklayacak. Dahası böylesi bir desteği arkasına alması durumunda Saran ve Kutlu bir Fenerbahçe'yi seviyorsanız peşime takılın diye yanına davet edebileceği dahi konuşuluyor.